Evet, toplayacağımız bilgisayarın anakartını, kutusunu şöyle bir inceleyelim. Ee, kapağını açmadan önce. Ee, kargodan gelirken şöyle, e, çeşitli bantlarla bantlanmış. Kutunun içinde tekrar kapak açılıp anakart zarar görmesin diye tahminen bunu yapmışlar. Aslında daha profesyonel çözümler bulabilirlerdi. Bantları ben söktüm. Ee, anakartımız Asus R O G serisi, yani R O G serisi X beş yüz yetmiş F, yani, e, A M D işlemciler için X beş yüz yetmiş en yeni şu anki chipset. Ee, bu anakartımızın, e, bir üst versiyonu E serisiydi. Ben E serisindeki özellik olarak mesela onda, e, wireless bağlantı noktası vardı. Bir, e, U S B sayısı biraz daha fazlaydı zannediyorsam. Şimdi bu anakartımız, e, A M D anakart olduğunu buradan görebiliyoruz. E, Ryzen üç masaüstü, e, için olduğu yazıyor. Ryzen A M D yazıyor. X beş yüz yetmiş. Nvidia S L I, yani çift ekran kartını birbirine paralel bağlayıp kullanıma imkan sağlıyor. A M D Crossfire teknolojisini destekliyor. Ayrıca, e, renkli ışıklandırma, e, desteği var. Game First diye bir özellik var. Ve, e, Asus Not Compatible diye bir özellik var. Tüm özellikleri ben açıkçası incelemedim ama en çok dikkat ettiklerinden bir tanesi P C I Extra dört sıfır destekliyor mu, desteklemiyor mu? Çünkü şu anda piyasada P C I Extra dört sıfır için, e, S S D bellekler üretilmiş durumda, S S D diskler üretilmiş durumda. Ben de bunun için bir sipariş verdim. Evet, verdiğim, e, S S D disk bir terabaytlık X P'nin Gammix S elli modeli. Bu S S D'nin okuma yazma oranına bakacak olursak şu şekilde beş bine dört bin dört yüz şeklinde görünmekte. Evet, ben şimdi kısaca anakartın şöyle kutusunu size gösterdikten sonra, eee, anakartımızın kutusunu açmaya başlayacağım. Anakartımızın kutusunu şöyle yakından, eee, görelim. Şöyle şu tarafını da göstereyim. Eee, üst kısım bu şekilde görmek isterseniz. Şimdi bir kutusundan çıkartalım. Evet, kutudan çıkartmak için, e, şöyle çeviriyorum. Antistatik bir poşet içinde. Bu antistatik poşetimizden çıkartmak için şuradan yavaşça kaldırıyorum. Kutumuzun içinden, antistatik poşetten çıkartmadan önce kutumuzun içinde neler var? Bunlara kısaca şöyle bir bakalım.
Evet, kutunun e, güzel bir kutu yapmışlar. Kutunun içinde neler var? Ee, bir anakart kurulum C D'si var. Biz tabii ki en güncel sürümünü internet sitesinden indirip kuracağız. Ondan sonra bir anakart kitapçığı var. Bunun içinde anakart montajı ile ilgili ve bağlantılarla ilgili birçok e, bilgi oldu, bilgi vardır. Şimdi başka neler var? E, yapıştırma stickerlar var. Anakartımızın veya kasamızın üzerine yapıştırmak için. Evet, bir garanti e, kağıdı var. Başka anakartımızın ile ilgili uyarı kağıdı. Başka, evet, yine anakartın özelliklerini ve montajını anlatan ve, ve çizimi olan bir e, kağıdımız var. Başka başka dillerde yazılmış yine başka bir kitapçık. Yine e, odanızda bilgisayar oyunu oynuyorsanız, rahatsız edilmek istemiyorsanız e, iki tane uyarı, kapı askı uyarısı var. Evet. Cesaret ediyorsanız girin. Rahatsız etmeyiniz şeklinde. Evet, başka neler var? Bu neymiş? Yine bir kart. Bunları ayrıca inceleriz. Evet, bu şekilde. Bakalım. Evet, şimdi bir tane ısı sensörü ile ilgili bir kablo var. Sıcaklık sensörü. Sıcaklık e, sensörü kablosu. Ucunda e, sensörümüz var. Bunu anakart üzerinde uygun bir yere takabiliriz. Evet, başka ne var? Kablo toparlayıcı cırtlar var. Ee, bu şu kablo e, R G B fan bağlantı kablosu veya R G B, R G B L E D barlara da bağlanabiliyor. Bu anakartta iki adet R G B bağlantı noktası var. Evet, bu neymiş? Bu kabloda ne olduğunu tam çözemedim. Kullanma kitapçığından, kılavuzundan bakacağız. Bu U S B ile ilgili olabilir. Yine R G B fanlarla ilgili olabilir. Dikkatlice bakıyorum. Evet. Yine R G B ile ilgili bir kablo. Ee, başka neler var? dört adet de SATA bağlantı kablosu var. İki tanesi L tipi görünüyor. İki tanesi de düz. Başka ne var? Ee, şöyle e, S S D disk bağlantısı için yükseltme vidaları.
Anakartımızı antistatik poşetinden çıkartacağız. Evimizde de, e, evde olduğumuz için antistatik, e, bilekliğimiz yok. E, to-, e, vücudumuzdaki statik elektrikten anakartta zarar görebilecek çipler olabilir. Yanlışlıkla değebiliriz. Bunun için ben plastik eldiven, yani, e, doktorların giydiği ameliyat eldivenlerinden giydim. Ayrıca üzerindeki montajı yapmak için de M-Bot, e, robotumuz vardı kızıma ait. Bunun, e, bu tornavidayı kullanacağım. Bunun ucu gerçekten dünya standartlarında yapılmış ve, e, gerçekten, e, bu uç, e, şöyle söyleyeyim, e, birçok montajda benim işimi görüyor, sorun çıkartmıyor bana. Bu yönden çok gerçekten, e, memnunum bu tornavidamızdan. Yıldız tornavida aslında bildiğimiz, ama her yıldız tornavida düzgün olmuyor, e, vidaları sıyırabiliyor. Evet, anakartımızı antistatik poşetinden çıkartacağım. Ee, şuradan katlamışlar zaten. Herhangi bir bantlanmış bir tarafı yok. Ee, çıkartırken şöyle yavaş yavaş antistatik poşetini çekiyorum. Poşeti tekrar, e, kutumun üzerine koyup kartımı da üstüne yerleştireceğim. E, herhangi bir enerji vermeyeceğimiz için, e, herhangi bir, e, kısa devre veya bir arıza sö-, durumu söz konusu olmaz. Zaten kendi poşeti. Şimdi, e, anakartımıza baktığımızda iki adet, e, P C I Express U S var. Ekran kartı takmak için P C I Express on altı, aslında P C I Express dört sıfırda, e, desteklediği söyleniyor. E, burada bir soğutma bloğu var. R O G serisi, R G B aydınlatma, e, gözü var. Ve bazı stickerları, e, tabii kasanın içinde montajını gerçekleştikten sonra sökmeyi düşünüyorum. Ee, bazı malzemeleri de, özellikle S S D disk ve işlemcimi de dışarıdayken üzerine montajını yapacağım. Daha sonra, e, anakartın üzerine, e, daha doğrusu kasanın içine anakartımı yerleştireceğim.